Sence Kara Kedi bunu kabul edecek mi?
Uzun zamandır kim olduğunu bana söylemek için can atıyor. İşte geldi. Hazır ol. Şimdi senkronlandık.
İkinci şans.
Geri sayım başladı. Saat şu an 1 ve sen eski haline dönmeden önce 5 dakikamız var. Yani 1'i 5 geçe işimiz bitmeli. İşaretimle geri saracaksın.
Ne? Affedersin, maalesef daha erken gelemezdim.
Hey, hiç sorun değil. Ekip olmanın güzel yanı da bu. Artık yalnızca 2 kişi değiliz.
Aa, evet, peki o zaman bana neden ihtiyaç duydun acaba?
Aslında bu biraz bugün olanlarla alakalı. Gardiyan olduğumdan beri bazı şeyleri gözden geçiriyorum ve ben sanırım senin haklı olduğunu fark ettim. Birbirimize kim olduğumuzu söylememiz gerek.
Ama birbirimizi korumak için gizlememiş miydik?
Öyle sanmıştım ama bugün sen gelmeyince seni nasıl bulacağımı bilemedim. Çünkü dönüşmeden iletişim kuramıyoruz. Kahraman değilken birimizin başına bir şey gelirse bundan haberimiz olur. Bu bizi daha güçlü kılar. Gölge Moth'u daha hızlı yenebiliriz.
Yani bunu gerçekten yapacak mıyız?
Evet.
Vay canına. Tamam. Önce sen dönüş Lady'm. Gardiyanlar önden.
Hayır, önce sen.
Hadi beraber yapalım.
Hayır, ciddiyim, önce sen. Ben galiba biraz çekiniyorum.
Tamam. Ben Adrien Agreste.
<laughs> Ve ben de Audrey Bourgeois. <laughs> Sen, Adrien Agreste, imkanı yok. Birbirinizle alakanız bile yok.
Pençeler içeri. Gördün mü? Gerçekten benim. Adrien Agreste. Peki ya sen?
Uğur Böceği, adını duydum. Geri sarmamı ister misin?
Hayır. Şimdi olmaz.
Seni anlıyorum. Kendini bir başkasına açabilmek hiç kolay değildir. Düşüncelerini, seni sevip sevmeyeceklerini bilemezsin. Benim için de zor, gerçekten. Kalbim çok hızlı çarpıyor. Bu anı çok uzun zamandır bekliyorum. Beni Adrien olarak kurtardığında uydurduğum hikayeleri bir düşün. Ya da bana bir başka mucize vermek istediğin zaman. Senden kim olduğumu gizlemek çok kötüydü. Artık bunu yapmak zorunda olmadığım için çok mutluyum. Umarım hayal kırıklığına uğramadın. Ama maskenin arkasında her kim varsa o benim için hep dünyanın en muhteşem insanı olacak.
Uğur Böceği, süremiz dolmak üzere. Olamaz. Artık geri dönüşü yok. Umarım ne yaptığını biliyordur.
Ben de Mary manyağım galiba.
Zamana ihtiyacın olabilir. Hazır olmanı beklerim. Artık kim olduğumu bildiğine göre sen beni bulabilirsin.
Evet, bunu biraz düşüneceğim. Yakında görüşürüz.